Kardeşlerim, Allah bu dünyada herkesi imtihan edecek. Dünyada Allah'a en sevimli kullar olan peygamberleri de, dünyada Allah'a en menfur olan azgın kafirleri de herkesi imtihan edecek. Yani sen kafir olduğun zaman imtihandan kurtulacaksın diye bir şey yok. Kafir olsan da imtihana tabi tutulacaksın. Çünkü bu dünyaya imtihan edilmek için geldin. Eğer kazanırsan cennete gireceksin, kaybedersen cehennemi boylayacaksın. Bu nedenle imtihanın hakikatini anlamak lazım. İmtihan başa geldiğinde vaveyla kopartmamak lazım. Haşa, bazı insanlar var neredeyse yani ya Rabbi bula bula beni mi buldun diyecek kadar azgınlaşıyorlar. Bakın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizi başımıza musibet geldiği zaman daha büyük musibetlere maruz kalmış insanlara bakmaya yönlendiriyor. ذَٰلِكَ اَجْدَرْ اَلَّا تَزْدَرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ. Sizin böyle yapmanız Allah'ın nimetlerini küçük görmemeniz için en uygun olanıdır diyor. Kardeşim, elin kırıldı, elin kopabilirdi. Ayağın çıktı, ayağın yok da olabilirdi. Senden daha ağır imtihanlara tabi tutulan insanlar var. Onlara bak, haline şükret. Bakın burada Ömer radıyallahu anh'a nispet edilen bir sözü zikredeyim inşallah. Gerçekten konumuzu çok güzel anlatan, imtihanlar karşısında Müslümana nasıl davranması gerektiğini öğreten mükemmel bir söz. Diyor ki Ömer radıyallahu anh, Allah beni imtihan ettiğinde, başıma bir musibet geldiğinde ben 3 kere Allah'a hamd ederim. Subhanallah. Yani başınıza ağır bir imtihan gelecek, siz buna rağmen Allah'a bir kere de değil hem de 3 kere hamd edeceksiniz. Diyor ki Ömer radıyallahu anh devamla. Birincisi, gelen musibet akidemde gelmemiştir, o yüzden hamd ederim. Öyle ya, inancını kaybedebilirdin. Allah korusun isyanvari cümleler telaffuz ederek dinden çıkabilirdin. Hamdolsun ben akidemi kaybetmediğim için, Allah'a isyan etmediğim için bir defa Allah'a hamd ederim diyor. İkincisi, daha büyüğü gelmediği için, musibetin daha ağırı gelmediği için hamd ederim diyor. Öyle ya, biraz önce de dedim, yani elin kırılıyor, elin kopabilirdi. Ayağın kırılıyor, kardeşim Allah korusun ayağını kaybedebilirdin. Çocuğun hastalanıyor, ya çocuğun ölebilirdi. Daha büyüğünü Allah sana vermediği için bir kere daha hamd et. Ömer radıyallahu anh misali. Diyor ki devamlı Ömer radıyallahu anh, üçüncüsü de Allah bana bu imtihanın karşılığında mutlaka ecir verecektir. Bunu bildiğim için hamd ederim. Subhanallah. Birincisi, gelen musibet akidemde gelmediği için. İkincisi, daha büyüğü gelmediği için. Üçüncüsü, Allah bana ecir verecek diye bunu bildiğim için. Ben bu nedenle diyor bir imtihanla karşı karşıya kaldığımda 3 kere Allah'a hamd ederim diyor. Vallahi bu kıvama gelebilsek ne büyük bir makam. Ne büyük bir makam. Müslümanlar keşke bu makama gelebilse. Keşke bu şuuru elde edebilse. Keşke bu idrakla imtihanlara bakabilse.
Yani bizim başımıza musibet geldiğinde biz evvela vaveylayı koparıyoruz. Ortalığı ayağa kaldırıyoruz. Sonra mecburen sabretmemiz gerektiğine inandığımız için de ne yapalım, takdiri ilahi sabrediyoruz diyoruz. Hayır. Bu sabır değildir, bu zorunlu tahammüldür. Allah'ın ecir vermesini istiyorsan musibet geldiği anda diyeceksin ki hamdolsun Rabbim, inancımı kaybetmedim. İmtihandan dolayı seni suçlamadım. Sana yakışık olmayan bir söz söylemedim. Hamdolsun ki akidemi muhafaza ettim. Sonra ya Rabbi daha büyüğünü bana vermedin. Hamdü senalar olsun ki bununla beni iktifa ettirttin. Sonra diyeceksin ki ya Rabbi inşallah bunun neticesinde bana büyük bir ecir vereceksin. O yüzden sana hamd ediyorum. Bizim bu kıvamı yakalamamız lazım.